Evet, bu aralar sıklıkla karşılaştığımız bir nitelikli dolandırıcılık haberi aslında bu. Kişilerin ismi üzerinden ya da elde ettikleri bilgi üzerinden hat çıkartıp telefon hattı çıkartan kişilerle ilgili. Bu konuyla ilgili iki kişiye yaklaşık 3 yıl 9 ay hapis cezası verildi. Ancak bu benzeri haberlerin ardı arkası kesilmiyor. Lütfen E-Devlet'ten her zaman kendi kontrollerinizi yapın. Sizin adınıza herhangi bir işlem yapılmış mı? Herhangi bir hat alınmış mı? Herhangi bir şirket kurulmuş mu? Aslında E-Devlet sıklıkla başvurup bunu öğrenebilmemiz için en güzel yollardan bir tanesi diyelim ve haberimizi izleyelim.
Samsun'da 10 kişi adına cep telefonu hattı çıkartıp hatlar üzerinden telefon aldıkları iddia edilen iki kişi yargılandıkları mahkemece nitelikli dolandırıcılık suçundan 3 yıl 9'ar ay hapis cezasına çarptırıldı. Samsun'da bir nakliyat şirketi adına 10 ayrı cep telefonu hattı açıp bu hatlar üzerinden de 10 adet cep telefonu aldıkları iddia edilen iki kişi hakkında Samsun 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Nitelikli dolandırıcılık suçundan tutuksuz olarak yargılanan AD ve EB mahkemece 3 yıl 9'ar ay hapis cezası ve 2500'er lira da adli para cezasına çarptırıldı.